Number1 TV ekranlarında Metin Sırma ile birlikteyiz. Metin Bey, tabii ki sorularım devam edecek size bu anlamda. Peki burada bana yanlış gelen bir şey vardı. İnsanları zaten bu global kriz ortamında moralleri bozuk birçok kişinin baktığımız zaman. Niye böyle haberlerle basına çıkıp kendilerine bir şey bulmaya çalışıyorlar? Çünkü beni etkileyen bir şey. Ben hani evet ne kadar inanmasam bile yine de kafamda bir soru işareti oluşuyor. Diyorum ki nasıl dünyanın sonu gelebilir? Ya ben daha mesela şey diyorum, daha yapacağım çok iş var falan diyorum kafamda böyle.
Şimdi bazı insanlar mesleklerinde dibe vuracakları zaman tükenmişse, bitmişse bu şekilde gündeme gelip reklam yapıyorlar.
Hı hı.
Bakın eğer biz bu çok affedersiniz deli zırvalarını diyeceğim dikkate alırsak o zaman dünya ünlü Nostradamus ve onun gibi dünya ünlü başka kahinleri, öngörüsü kuvvetli olan insanları biz o zaman çöpe atmış oluyoruz.
Hı hı.
Üzerine de ölü toprağı serpeceğiz. Ne yapacağız? Bunlar hiçbir şey bilmiyorlar. Cemil Efendi burada işte konunun duayeni oldu. Yok böyle bir şey. Amerika niye gizlesin? Amerika niye peki bu kadar 50 senelik siyasi ekonomik programlar yapsın?
Hı hı.
Dünyayı şekillendirmeye kalksın.
Doğru.
Yok böyle bir şey yok. Dünyanın sonu diye bir ara 1999 içinde söylediler işte ters altılar falan 9'u ters çeviriyorsunuz 666 oluyor.
Ya onlar bu işte çok profesyoneller zaten her anlamda. Evet.
Yok böyle bir şey. Dünyanın sonunu yani Tanrı bilir.
Tanrı bilir. Çok doğru.
Evet. Ama Nostradamus'un yüzüklerinde de şu var.
Çok doğru.
3500 senesine kadar bir gidişat var. O yüzden daha yani bir 1500 sene daha yaşayacağız.
Yaşayacağız.
İnsanlar rahat olsun.
Oh süper.
<laughs>
Bunun cevabını aldık <laughs> sizden. Peki birazdan burçlara gireceğim. Burçlarla ilgili sormak istediğim sorular var ama sırada yine bir video klip aramız var.
Evet.
Birlikte seyrediyoruz.